Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, yapımı devam eden Ankara-Sivas Yüksek Hızlı Tren Hattı'nın Kırıkkale'de, Kırıkkale Delice ilçesi Çelikli beldesinden geçen hat üzerindeki şantiyesinde incelemelerde bulundu. Devam eden projeler hakkında bilgi veren Karaismailoğlu, Konya-Karaman hızlı tren hattı için tarih verdi.
Ülkemiz demir yolunda büyük bir atılım içerisinde şu anda. Devam eden projelerimiz, şu an çalışan hızlı tren hatlarımız, İnşallah yıl içerisinde Konya Karaman'ı da bitirmeye çalışıyoruz, onu da açacağız. Karaman Ereğli arasında çalışmalarımız devam ediyor. Ankara İzmir devam ediyor. Yine Adana, Mersin, Gaziantep inşallah altyapı çalışmaları devam ediyor. Üst yapı ihalesini Temmuz ayında tamamlayacağız. Yine Bursa, Balıkesir, Bilecik, Osmaneli ilçesini Ankara İstanbul hattına bağlayarak onu da Temmuz ayı içerisinde planlamalarımızı yaptık. İhalesini yaparak inşallah iki bin yirmi üç yılına beş bin beş yüz kilometrelik bir hızlı tren hattıyla girmeyi planlıyoruz.
Vatandaşların güvenli hava yolu ulaşımını da kullanabileceğini ifade eden Bakan Karaismailoğlu, Hollanda, Almanya ve İngil- ve İngiltere'ye uçuşlarının başladığını açıkladı.
Yurt dışı uçuşlarımızla ilgili de çok önemli gelişmeler var. Bugün itibariyle üç tane ülkeyle uçuşlarımız başlıyor. İnşallah on bir itibariyle peyderpey e, uçuşlarımız bütün dünya ile birlikte tamamlanacak. Bu konuda büyük bir diplomasi trafiği yaşanıyor şu anda. E, Bütün taleplerimizi yaptık. Dışişleri Bakanlığımız, İçişleri Bakanlığımız, Sağlık Bakanlığımız, Kültür Turizm Bakanlığımız hepimiz el birliğiyle çalışıyoruz.